Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Bu bir kargo uçağı. O kadar büyük ki büyük araçları bile taşıyabiliyor. Araçlar rampayı kullanarak uçağın yük bölümüne gidiyor. Rampa kalkıp kapanıyor. Uçağın pervaneleri dönüyor. Kalkışa hazır. Uçak kalkış pistine çıkıyor. Hızlanıyor ve kalkıyor. Hava gittikçe kötüleşiyor. Fırtına olacak gibi görünüyor. Eyvah! Motora şimşek çarptı. Uçağın hemen havaalanına dönmesi gerekiyor. Yardımcı arabalar garajlarından çıkıyor. Römorkör, makaslı kaldırma aracı, itfaiye arabası ve pençeli ekskavatör. Harika! Uçak havaalanına dönebildi. Yanan türbin uçağın iniş yapmasını zorlaştırıyor. Olmadı. Bir daha iniş yapmayı dene uçak. Sence uçak bu sefer başaracak mı?
Harika! Pistte iniş yapmayı başardı. İtfaiye arabası alev alan türbini söndürmeye çalışacak. Yanan türbine köpük sıkıyor. Yangın söndü. Şimdi köpüğü suyla durulayalım. İşte oldu. Yolcular güvendeler. Uçaktan iniyorlar. Şimdi römorkör işini yapacak. Uçağı hangara götürmesi gerekiyor. Burada uçağı tamir edecekler. Pençeli ekskavatör yanmış türbini söküyor. Makaslı kaldırma aracı türbünü götürüp yenisini getirecek. Rafın üzerinde yeni bir türbin duruyor. Onu alalım. Yeni türbini yerine takalım. Uçakların geri gidemediklerini biliyor muydun? O yüzden römorkör uçağı kalkış pistine götürecek. Uçağın motorlu yolcuları tekrar yük bölümüne biniyor. Neyse ki havada düzeldi. İyi ve güvenli bir uçuş olacaktır. Yardımcı arabalar garajlarına dönüyor. Artık dinlenebilirler. Yarın onları yeni görevler bekliyor olacak.
Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Havaalanında birçok uçak iniş yapmış. Farklı renkte olan uçakların hepsi yolcu merdivenlerini indiriyor.
Ve işte yolcular da geliyor. Her yolcu yanında bavul getirmiş. Hey sarı araba, acele et. Uçaklar birazdan kalkacak. Yolcuların artık uçaklara binmeleri gerekiyor. Ay, dikkatli olun. Kırmızı araba kırmızı uçakla uçacak. Mor araba mor uçakla, mavi araba da mavi uçakla uçacak. Ya yeşil araba? Evet, yeşil uçakla uçacak. Görünen o ki bir yolcunun binebileceği uçak yok. Hayır küçük araba, bu senin uçağın değil. Sen sarı bir uçakla uçmalısın. Bak, sarı bir uçak. Hangarda duruyor. Uçağı hangardan çıkarmak için özel bir araca ihtiyacımız var. Römorköre. Römorkör, dışarı çık. Yardımına ihtiyacımız var. Bu gıcırtı da nereden geliyor? Yanlış giden bir şey var. Trafik ışığı. Römorkör durmalısın. Trafik ışığı kırmızı yandı. Römorkör kavşağın ortasında durdu. Bu çok yanlış. Römorkörün frenleri bozulmuş. Çekici onu otoservise götürecek. Bozuk frenlerle trafiğe çıkmak çok tehlikeli. Römorkörü kaldırma platformunda yukarı çıkarıyorlar. Tekerleği sökelim. Aa, fren diski deforme olmuş.
Fren balataları da yıpranmış. Onları söküp yenilerini takalım. Fren diskini de sökelim. Yeni bir disk takıp nasıl çalıştığına bakalım. Frene bastığımızda balatalar diske bastırılıyor ve böylece disk duruyor. Tekerleği yine yerine takalım. Tamir işi tamamdır. Römorkör havaalanına gidebilir. Sarı araba beklemekten sıkılmış. İşte römorkör geliyor. Harika. Hadi uçağı kalkış pistine götür. Uçak yolcu merdivenini indiriyor. Araba uçağa bindi bile. <laughs> Ama bavulunu unutmuş. Uçak kalkışa hazır. İyi uçuşlar. Uçaklar motorlarını çalıştırıyor, hızlanıyor ve kalkıyor. İyi uçuşlar.
Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Bu yardımcı arabaların garajı. Yeşil kapıdan pick-up arabası çıkıyor. Pick-up'ın küçük nesneleri taşıması için üstü açık bir kasası var. Peki bizim pick-up ne almaya gidiyor? Sence kasasına neler yükleyecek?
Aa, uzun ve ağır tomrukları mı yükleyecek? Bakın, vinç tomrukları pick-up'ın kasasına yüklüyor. Birinci tomruk, ikinci tomruk ve üçüncüsü. Ne kadar çok tomruk varmış. Çok da sağlam durmuyorlar. Pick-up, dikkatli git. Hayır, buradan geçemezsin. Bu küçük pick-up bu kadar uzun tomrukları götüremez. 3 tane tomruk nehre düştü. Ne yapsak? Tekne köprünün altından geçemiyor. Kim tomrukları nehrin içinden alabilir? Bu bir tomruk taşıyıcısı. Arkasında tomrukları kaldırmak için bir kolu var. Yeşil yandı. Yoluna devam edebilirsin. Tomruk taşıyıcısı nehre geldi. Koluyla sudaki tomruğu alıp kaldırıyor. Bu aracın arkasında tomrukları yerleştirmek için uzun bir platform var. Tomrukları platformun üzerine yerleştiriyor.
Pick-up'ın kasasındaki tomrukları da platforma yerleştirelim. 4, 5. Peki 6. tomruk nerede? Onu da bulalım. İşte burada, nehrin kıyısında. Bu tomruğu kaldır bakalım. Ve şimdi bunları kereste fabrikasına götür. Pick-up garaja dönüyor. Tomruk taşıyıcısı da garaja dönüyor. Bugün işi bitti. Yardımcı arabalar.